Ankara'nın Çankaya ilçesinde bulunan Sıhhiye Çok Katlı Otopark'ta Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin yaptırdığı tadilat çalışmasında onlarca araç hasar gördü. Yüklenici firmanın otopark etrafında hiçbir önlem almadan çalışmalarını yürütmesiyle otopark civarında park etmiş araçlar zift, boya ve taş izleriyle tanınmaz hale geldi. Sıhhiye Çok Katlı Otopark'ın bulunduğu Fidanlık Mahallesi Marmara Sokak üzerine sabah saatlerinde araçlarını park eden araç sahipleri, akşam araçlarını almaya geldiklerinde gördükleri karşısında şok geçirdiler. Aralarında ambulans da bulunan yaklaşık yirmi yirmi beş aracın üzerine tadilat yapılan otoparktan dökülmüş taş, boya ve zift kalıntılarını gören araç sahipleri bu duruma adeta isyan etti.
Ankara Büyükşehir Belediyesi çoklu kat, çok katlı otopark. E, şikayetimizi bildirdik. Burada bütün vatandaş, yani arabaları boya olan, evlerine toz giren, kafalarına taş düşen. Şimdi zabıta da geldi.
Polis, Ankara Büyükşehir Belediyesi ve zabıtayı arayan araç sahipleri polise tutanak tutturdu. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı zabıta ekiplerinden de yardım isteyen araç sahipleri olay yerine gelen zabıtayla tartıştılar. Kendileriyle tartışan zabıta amirinin de alkollü olduğunu iddia ettiler.
Abi bize bir kağıt imzalı bir şey vermeyecek misiniz? Tespit ettim diyor. Hiçbir şey yaptıkları yok. Geldiler, tutanak tutacağız diye kağıda yazdılar. Zaten alkollüler.
Redaktör Haber Merkezi'ni arayan araç sahipleri, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin ve tadilatın yapılması için çalışma yürüten yüklenici firmanın otopark etrafında hiçbir önlem almadıklarından ve uyarı levhası koymadıklarından dolayı araçlarının bu hale geldiğini dile getirdiler. Zabıtanın gösterdiği tavrı da Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne yakıştıramadıklarını söylediler. Araç sahipleri zararlarının Ankara Büyükşehir Belediyesi veya yüklenici firma tarafından karşılanmasını da talep ettiklerini belirttiler.